Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul sonrası neyi mi çekiyor?
Rutinini çekiyoruz arkadaşlar, hepinize merhaba.
<laughs> Okul sonrası.
Rüya okuldan geldi. Gördüğünüz gibi saçı başı dağılmış halde. Ne oluyor kızım size okulda, ne oluyor gerçekten? Arkadaşlar siz de böyle misiniz? Bu arada hemen size saati gösteriyorum arkadaşlar. Saat beş. Bugün biraz gecikmeli geldin. Çünkü normalde arkadaşlar Rüya saat dört buçukta falan şeyde oluyor. Siz kaçta geliyorsunuz eve? Herkes şimdi kaçta geldiğini yorumlara yazıp videoyu beğenmeyi ve kanala hemen abone oluyorsunuz. Rüya'nın okul sonrası rutinine geliyoruz. Evet.
Çok ödevim var. Onu önceden spoiler olarak <laughs> vereyim.
Çok mu ödev var? Bugün hangi dersler vardı?
Bugün hangi dersler vardı? Fen, din, İngilizce, bir de bir de ilk dersi unuttum.
Bir de matematik dedin, boş geçti dedin ya.
Ha, matematik boş geçti çünkü matematik öğretmenimiz
Oo, ilk defa şimdi boş dersle karşılaştım, doğru mu? Bugün ilk defa boş ders. Nasıldı boş ders?
bugün ilk boş dersin ilk on beş on dakikası falan herkes bağırdı, çığlıklar falan, ooo ders boş falan diye.
Kimse gelmedi mi sınıfa hani? Ya bekliyorsunuz, matematik hocasını bekliyorsunuz ama gelmiyor.
Aa, evet. En son bir tane hoca geldi.
Sonra şaşırdınız mı böyle niye gelmiyor falan? En başta ilk beş dakika gecikmiştir ya falan filan.
Evet. Evet.
Sonra
Sonra oğlum niye gelmiyor falan oldu herkes. Ondan sonra da artık e, hastalanmış gitmiştir diye düşündük.
geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz hemen matematik öğretmenine.
Çok seviyorum sizi.
Evet.
Sizleri.
Evet şimdi geldin okuldan, ne yapıyorsun? Hemen böyle atıyorsun çantanı ortaya, öyle mi?
<laughs> Hayır hayır, bunu odama götürüyorum.
<laughs> Evet. Nereye? Odana götürüyorsun çantanı. Hadi götürelim bakalım.
Where is my room?
Arkadaşlar, arkadaşlar şu anda ben gerçekten normalde yapmadığım bir şey olursa müdahale edeceğim gerçekten. Hani böyle video için olsun böyle ya böyle ben dağınık değilim ya da bir şey olduğu anda bak müdahale ederim, söylüyorum. Evet. Buyurun efendim. Arkadaşlar
Odam bir tık dağınık çünkü burada dün Alex'e oyuncak yapıyordum.
Alex oyuncak mı? Evet, o odayı gösteriyorum şu anda. Bu arada odanın birazcık dağınık olmasında arkadaşlar diyeceksiniz ki Başak abla nerede? Başak ablanız yakın takipçiler bilirdir, birazcık rahatsız. Benim de hatta <laughs> benim de sesimde birazcık şey var.
Toplanmaz bir arayım. Ben sapasağlam. <laughs>
Evet maşallah aman diyelim. O yüzden birazcık da ama Rüya'nın hani bu odasının dağınıklığı toplu sayılabilir yani.
Ben şöyle söyleyeyim.
Bunları bırakmış böyle gitmiş.
Annem dedi ki e, hani yeni ortaokula geçtin artık etüt diye bir şey yok. Hani dershaneye falan gitmiyorum ben.
Aha.
İşte yeni dönem yeni şeyler falan artık etütte hep orada kalıyor kitapların ama ödev konusu var. Hani kafan çok karışık biliyorum. Beynin de bu düzene yeni yeni alışıyor. O yüzden odanın dağınık olmasında bu ilk haftalarda sıkıntı yok dedi. O yüzden ben de her yeri dağıtıp bıraktım.
Helal olsun. Helal olsun. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Geldik. Çantamızı yerine koyduk. Şöyle. Çantanın yeri orası mı?
<laughs> Sabahleyin kalkıp üstümü değiştirdikten sonra onu alıp İçin.
<laughs>
Şimdi üstümü değiştirmem lazım.
Önce bir annenle, ha önce üstünü değişme de ellerini yıkamıyor musun?
Aha, hayır.
Ellerini yıka ve bir annenle, Rüzgar da arkadaşlar Başak'ın yanında. Onu bir ziyaret edelim. Bir nasıl olduğunu bir sor. Çünkü şu anda annem bugün gerçekten yattığı için şey de yok hani e, yiyecek bir şeyler. Onlar da biraz sana kalmış olabilir. Ellerimizi bir yıkayalım. Aa, yüze bak. Arkadaşlar yüze bakın.
Korku filminden çıkmış gibi.
<laughs> Tamam.
Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte annem ve Rüzgar'ın yanına gidiyoruz. Rüzgar annemin yanında onunla ilgileniyor. Ona bakıyor hafiften böyle.
Acaba ilgileniyor mu, bir şeyler mi istiyor bilmiyorum. Ben de çok merak ediyorum.
Anne bana oyuncak al yoksa sana bakmam.
<laughs> Evet, bugün kırtasiyede bir tane iş makinesi şey yaptı, gördü. Bunu bana alın diye birazcık bozuldu. Neyse aramızda şu an ses yok. Evet. Hadi bakalım gidelim.
Anne. Ben geldim.
Hoş geldin benim. Aa, aa. Ateşim var değil mi?
Evet var.
Ay çok... Ben çok kötüyüm. Arkadaşlar ben iyi değilim.
Geçmiş olsun canım. Geçmiş olsun. Rüzgar, Rüzgar yanında ilgileniyor seninle değil mi?
İlgileniyor, oyun oynatıyor. Bana geçemediği bölümleri hep bana geçirtiyor.
Ya
Şaka yapmıyorum.
ya annem istedi.
Yılan bana oyun oynatıyor.
Anne telefonu oynayabilirim, telefon izleyebilir miyim dedim.
Evet.
O da üç Royal Kingdom oynarsan oyun verir belki düşünürüm belki dedim, verdim oyunu.
Arkadaşlar ben hasta oldum. Ee, böyle bir burun akıntısı falan filandı. Sonra bir ateş mateş de girince böyle diye yattım.
Bakın ateş burada. Ölçer. Ateş burada değil, ölçer burada.
Ateş burada, ateş burada.
<laughs> Evet Rüya, hadi biz gidelim.
Çok kötü.
Aa, Alex de dışarıda.
Alex de çıkmış. Onu da çok kısa selamlayabilir miyim?
Evet. Alex'i de arkadaşlar muhakkak Rüz Rüya.
Bir insan.
Aa, Alex uçuyor.
Bir uçası var.
Alayım, alırım.
Evet.
Gel Rüzgar'cığım lütfen bir ben alayım mı?
O bir kuş uçacak tabii, niye bu kadar?
Vallahi ikinci tura attı arkadaşlar. Alex normalde bir tur atıp duruyordu. Bugün ikinci tura attı. Evet. Alex'i de Rüya her geldiğinde muhakkak bir ziyaret ediyor.
Öpeceğim seni. Öpeceğim, dön.
Hadi bakalım. Oh.
Ama döner misin? Öpeceğim.
<laughs>
Dönmüyor.
Ah. Sıçradı omzuna.
Şimdi Alex'i gördüm, annemi gördüm. İkisinin de sağlığı yerinde, mutlular. Hemen mutlu oldum hızlıca.
Sağlığı yerinde mi bu kadının şu an?
Ama olsun.
Sağlığı yerinde.
<laughs>
<laughs> Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi üstümü değiştireceğim.
Evet.
Sonra da
Hemen gelir gelmez üstünü değiştirir Rüya arkadaşlar.
evet.
Hiç aksatmadan. Hiç. <laughs> Hadi koş değiş. Bekliyorum seni o zaman.
Üstümü de değiştirdim.
Evet, değişmişsin üstüne. Evet, helal olsun. Bakıyoruz. Evet, Blackpink.
<laughs>
Blackpink ama Blackpink'i artık unutan Rüya bugün yorumlarda bir gördüm, bir kardeşimiz yazmış. Ya abi sen Blackpink'i ne ara unuttun? Bir ara her şeyin Blackpink'ti, şimdi Manifest çıktı. Blackpink unutuldu.
Popüler kültür kölesi.
<laughs>
Yapalım.
Evet, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Şimdi geldim okuldan. Annemi Rüzgar'ı selamladım. Üstümü değiştirdim.
Selamladım, sanki halkı selamlıyor. <laughs> Evet, halkı selamladı, evet.
Halkımı selamladım. Sonra ellerimi yıkadım. Ellerimi öncesinde yıkadım biliyorsun.
Onu biliyoruz, ne yaptıklarını değil, ne yapacağını söyle bize.
Şimdi bir iki atıştırmalık belki hazırlayabilirim.
Oo, yemek yemediniz mi okulda?
Yedik.
Yediniz mi? Ne yediniz?
Ne yedik? Hemen dur bir dakika. Menüyü hatırlıyorum.
Evet, hatırla.
Ee, bezelye,
Hı hı.
bulgur,
Hı hı.
fare pilavı mıydı o tatlının?
Fare pilavı neymiş ya? Ne istiyorlar kızım size okulda? Hatırlayamadı, uydurdu ismini.
Şekerpare, şeker.
Şekerpareye fare pilavı dedi ya. Helal olsun sana. <laughs> Evet. Sana gerçekten evet. Şimdi gelelim ama şey yapalım. Şimdi bir şeyler kardeşine de hazırla bari kız. Yazıktır, günahtır ya.
Merak etme, hemen hazırlıyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Ekmek.
Ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın ona? Tam sandviç üstüne bir şey, şey yapma mı? O da okulda yemek yedi ama yine de bir şey yapmış olabilir.
Evet.
Ne, ne yapacaksın? Ne düşünüyorsun?
Hmm. Bugün menümüzde.
Evet. Arkadaşlar mutfağın da kusuruna bakmayın, dediğim gibi Başak biraz hasta olduğu için Rüya şimdi toparlar oraları.
Evet.
Benim çok ödevim var baba diyecek şimdi.
Benim ödevim var.
<laughs> Evet. Kardeşine de bir şeyler.
Şimdi yemekte şu var. Dur.
Ya, yemek yapma. Yemeği hallederiz akşama.
Yemeği yapıyoruz bugün sizlerle. Makarnasını.
Evet, biraz uyduruk bir makarna arkadaşlar bu. Tamam, ben de şu anda sizinle beraber şahit oluyorum. Evet, ben senden yemek istemiyoruz ama. Bence e, atıştırmalık falan bir sandviç tarzı olabilir. Efendime söyleyeyim. Sağlıklı olsun ama lütfen. Zaten yeterince şey yapıyoruz. Bir şeyler düşün ve bize söyle.
Evet.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Ben şu an çok aç değilim.
Tamam.
Okulda falan da bir şeyler atıştırdım. Kantinden falan filan.
Hı hı.
Şimdi e, istersen Rüzgar'ı da sorayım bir. E, o da çok aç değilse belki meyve falan, meyve tabağı hazırlarım.
Hem daha sağlıklı diyorsun.
Onlara meyve, <laughs> meyve.
<laughs>
Onlar daha sağlıklı, daha şey olur hani ekmek falandansa daha iyi olur.
E tabii zaten bir iki saate yemek yiyeceğiz akşam yemeği. Yani meyve eğer Rüzgar'ı da şey yapıyorsa geç sor bakalım. Meyve hazırla. Ha.
Sordum, o da okey.
Okey, o zaman bize şey yap. Meyve. Bize değil yani. Annenleri hem de annene bak, C vitamini şey yapar ha, iyi gelir.
Bakıyorum. Biraz üzüm.
Olur.
Ondan sonra hmm.
Ne oldu? Ne düşünüyorsun? Ben bu, yo üzüm yeterli bak. Bu olay bu olay beni korkuttu şu bakışınla. Üzüm yeterli. Üzüm yeterli Allah aşkına. Bu arada üzümleri yıkarken sen gel üzümleri yıkarken de ben de sana hayır tabii ki.
Çikolatalı üzüm mü yapsam acaba?
Sağlıklı dedik. Sen üzümleri yıkarken ben de sana biraz sorular sorayım. Nasıl gidiyor okul? Alıştın mı? Alışabildin mi?
Ya
Ortaokul nasıl?
aslında alıştım ama hani yeni bir alan, yeni bir şey, böyle artık sınavlara falan giriyorum. Daha ciddi bir ortam.
E, tabii bugüne kadar sınav yoktu değil mi?
Ama hem tam alışamadım hem de güzel gidiyor sınıfımla.
Hı hı.
Mutluyum. Hem onlarla eğleniyorum hem de yeni bir ortamın o heyecanı ve kaygısıyla bir tık böyle hani anlarsınız ya utangaç bir durumdayım.
Aha.
Okulda çok takipçim var, onları ve tabii ki de bizim e, farklı şehirlerde oturan, farklı okullara giden diğer arkadaşlarımızdan hepsini çok seviyorum.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi üzümümüzü aldık ve üzüm yemece devam ediyor.
Bakın size ne getirdim. C vitamini olsun diye üzüm.
Ya çok teşekkür ederiz. Bir şey söyleyeceğim anneciğim.
Hemen ben size birazcık yedireyim. Al bakalım sana. Hop, sana da bir tane hemen çıkartayım ben.
Evet.
Bunu sana ay, ortanıza vereceğim.
Çıkarttı.
Hı. Sen de birazcık atıştır o zaman.
Ama ya.
Ham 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 ham. Hadi bakalım. Hop.
Uçak geliyor.
Hop. <laughs> Oh.
Ben yiyeceğim, ver.
Kardeş yiyecek bak kardeş.
Ama yiyor gerçekten.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Benim hasta bakıcım benimle hiç ilgilenmiyor. Telefonuna bakıyor.
Tamam buyur.
Allah.
Rüzgar'cığım tamam duralım.
Aha götürdü.
Anne hasta.
Evet. Şimdi birazcık o zaman Rüyacığım.
O zaman kardeş kardeş yiyin.
Hep beraber hemen şey yapın. Atıştırın, sen de biraz bir şeyler ye. Ondan sonra videomuz da devam etsin.
Annem ve Rüzgar üzüm yemeye devam ediyor. Ben üzüme doydum. Şimdi e, sıcağı sıcağına ödevlerime başlayacağım. Herkesten duyuyorum, görüyorum. Ben de hemen böyle okulda yaptığımız derslerden, kitaplardan ders çalışacağım. Sıcağı sıcağına tekrardan bir tazeleyeceğim. Ve şimdi ders çalışmaya.
Evet arkadaşlar, bu kısım gerçekten doğru. Rüya işte ge- ortaokula geçtiğinden beri şey yapıyor. Hani o standart hepimizin dediği şey vardır ya, bize de söylerlerdi şey diye. Hani günlük bir sefer gelip akşam gün içerisinde gördüğünüz dersleri tekrar edip okursanız sınav zamanı hiç zorluk çekmezsiniz diye. Bunu gerçekten seni tebrik ediyorum. Bunu gerçekten şey yapıyor, yapıyor. Sınav zamanlarında da bence aşırı derecede faydasını göreceksin arkadaşlar. Siz de deneyin bunu. Hadi gel bakalım bugün neler yaptınız.
Şimdi başlıyorum. Bugün e, defterime geçmem gereken bir matematik ödevim var.
Hı hı.
Defterime onları...
Bu şey miydi hani yeni defter alınca geçirmediğin mi daha önceden, yoksa yeni mi?
Bu daha önce geçirme, geçiremediğim.
Ha, daha evet geçiremediğin, tamam. Önceki defteri peki neden değiştirdiniz?
Önceki matematik defterim mi?
Ha,
O benim matematik değil, ödev defterimdi. O zaman matematik defterim olmadığı için oraya yazmak zorunda kaldım.
anladım. A- a- oradakini yaptığın ödevi buraya geçireceksin.
Hı hı, buraya geçireceğim. O ödev de yanında.
Evet. Ya geçen gün ben şey duydum e, annenden. Sen bunu geçirmeyi unutmuşsun, öğretmen de ödevleri kontrol etmiş. Ne oldu o gün, anlatsana bize.
Eksi aldım ilk defa.
Ciddi misin? <laughs> Ne dedim peki?
Öğretmenim ben ödevi yapmayı unuttum. Ödev defterimdeydi. Ben de ödev defterimi...
Sen ödevi yapmayı mı unuttun?
Ödevi yazdım. Şey orada duruyor. Sadece ödevi yapmayı...
Ha, ben olayı yanlış anlamışım. Ben ödevi ödev defterinde ödevi yaptın ama sonradan bu deftere geçirmeyi unuttun sandım.
Ha, öyle olsa zaten artımı verirdi.
Ha. Ha, bence de verirdi ama dürüstlüğünden dolayı da seni tebrik ediyorum. Ben de şu anda bir artı verdim sana.
Din kültürü ve ahlak bilgisinden
Evet. Ödevimiz mi var?
Ee, okuma çalışması.
Ha, bugün yaptığının okuma çalışması.
Bugün yaptığım ve e, ikinci iki, bir nokta biri yaptık bugün. Şimdi bir nokta ikiyi yapacağım.
Hı hı.
Daha doğrusu okuyacağım. Üstünden bir geçin. Hani e, bir şeyler yazmasanız bile zaten bir sonraki dersimizde bir nokta iki yapacağız. O yüzden hazırlanın dedi hoca. Bir tane e, böyle manga gibi bir kısım okuyoruz burada da.
Ha.
Manga olmasını çok sevdim ama.
Bu ne? Manga ne?
Manga daha çok anime tarzı böyle e, çizgide böyle çizgi çizgi karakter böyle her sayfasında bir kısım oluyor.
Ha.
Mesela bir karakterin böyle yaparken üstünde baloncuk var, orada ne söylediği yazıyor falan.
Ha, bizde çizgi roman derlerdi ona ya da karikatürlerde falan olurdu böyle. Evet, sonra başka tekrar edeceğim bugünkü dersler arasında ne var?
Yaptım çıkıyor.
Matematik zaten boştu.
İngilizce.
Matematik boştu değil mi? Boş ders.
Ha evet, bugün zaten matematik boş dersi, o yüzden ödev falan şeyim yok. Bir de ee, heh, Students Book'tan bir iki tekrar yapacağım.
Evet, bir de şey de var. E B A'da İngilizce ödevin de vardı. Ben de onu gördüm.
Selçuk Hoca'nın verdiği.
Aynen, aynen.
Kapanmaz yarayım.
<laughs> O zaman sana derslerinde tekrar etmende başarılar. Bittikten sonra görüşürüz.
Sağ olun.
Rüya. Hah.
Son okumamı da bitirdim babişim.
Bitirdi mi? Şimdi sırada ne var? Ne yapıyoruz?
Şimdi ödevlerimi bitirdiysem artık telefon saatim geldi Instagram'da.
Evet, üstünü değiştin, atıştırmanı yaptın. Akşam yemeğine kadar. Evet, bir saat Rüya ve Rüzgar'ın arkadaşlar günde bir saat şey var.
Biraz
Telefon hakları var. İşte o süreçte telefon izliyorlar. Ee, paylaşım yapabiliyorlar falan.
paylaşım yapıyorum. Şey. Bu arada arkadaşlar beni Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın. Rüya nokta seda.
O zaman hadi gidelim bakalım telefonda neler var. Telefonda da beraber bakacağız. Rutinini çekiyorsak beraber. Her şey beraber. Ne yapıyoruz evet şimdi?
Arkadaşlar bu arada çok kısa bir şey sormak istiyorum. Bizim okulda telefonlar serbest. Ama şöyle serbest. Okula gidiyorsun, telefon dolabına koyuyorsun. Nöbetçi öğrenci geliyor sabahleyin dersin ilk beş dakikasında falan. Telefon dolabını kilitliyor, çıkıyor. Sonra akşamleyin de gelip tekrar açıyor. Atıyorum evi yakında olan annesi araması gereken annesi arabayla e, kapının önünde durup onu aramak için telefonunu ona veren falan filan, böyle durumlar olduğu için akşamleyin telefonları e, çocuklar oradan alıp arıyor annelerini babalarını, aşağı iniyorlar.
Hı hı. Evet hadi şimdi ne yapıyorsun?
Sizin okulda peki serbest mi telefon?
Aa evet, bunu ben de merak ettim arkadaşlar. Siz de şey yapın. Şimdi ne yapıyoruz? Yatağına mı uzanıyorsun?
Evet, çoğunlukla buraya yayınlıyorum böyle.
Evet ben ben de geleyim bari.
Bazen Alex de yanında oluyor.
Heh, şöyle. Ben de geldim arkadaşlar şu anda. Beraberce telefonuna bakacağız Rüya'nın. Hadi bakın size de göstereceğim şimdi.
Özel
Evet arkadaşlar. Başak'ın kontrol ettiği, Rüya'nın kullandığı Instagram hesabındayız.
Özellikle makyaj videoları, videoları, videoları ve A S M R'leri çok seviyorum o yüzden.
Rüya'nın keşfetine bakacağız şimdi. Evet, aç bize bir tane bakalım.
Ay çok iğrenç ya.
<laughs> Ya sana göre hepsi iğrenç.
Gerçekten hiç beğenmedim.
Çok güzel oluyor.
Hiç ben arkadaşlar ben gerçekten A S M R videolarını da hiç sevmiyorum. O sesler bana çok geliyor. Bir de anime. Anime mi çıktı şimdi?
Yo, bu Uğur böceği.
Ha, Uğur Böceği mi? Ha, bu keşfetinde mi çıktı yoksa o kaydırınca mı çıktı? E, sesi kısalım, sesi kısalım, telif yemeyelim lütfen.
<laughs> Kaydırınca. Tamam. <laughs>
Evet. Şimdi keşfetine bakmak istiyoruz. Şu anda şey yapmak istemiyoruz.
Tamam.
Sırayla gelenleri değil. Arkadaşlar Rüya'nın keşfetine girdim ben de. Tırnaklar var.
Özellikle A S M R.
Ama bugün duyduğum bir habere göre, bugün duyduğum bir habere göre sizin okulunuzda böyle tırnak takanlar, küpe takanlar falan varmış. Onlar, Rüya gitmiyor arkadaşlar. Ben de izin vermiyorum. Kendisi de herhangi bir şekilde, e, hani o tarz makyajdır, şudur, budur, bunlar için daha küçük olduğunu düşünüyorum. Ee, o yüzden şey yapmıyor ama okulda gidenler varmış. Onlara yeni bir kontrol geliyor. Tırnak, mırnak, oje efendime söyleyeyim. Ee, ko- böyle küpe, ha, adı aklıma gelmedi. Yasak, takmak yasak, kontrol olmaya başlayacakmış.
O zaman Rumi'nin saçıyla başlayabilir miyiz? Bu saçları yaptırmayı çok istiyorum.
Rumi'nin, Rumi kim?
Rumi, Huntrix'ten ana karakter. Huntrix diye bir film var.
Hı.
Ee, o filmin ana karakteri ve benim en sevdiğim karakterlerden biri.
Evet, ben hiçbirini bilmiyorum arkadaşlar bunların.
Biraz hızlandıracağım. Çünkü çok uzun sürüyor.
Evet.
Hızlanmıyor. Ha.
Tamam. Keşfetinde de bana, benim kayda değer hiçbir şey çıkmadı Rüya benden yani.
Ya baba.
Ben hayatta o keşfete dönüp bak, bak A S M R çıktı yine gerçekten ya.
Bak A S M R.
Bunlardan ne keyif alıyorsunuz? O zaman sen telefonunu izlemeye devam et.
Tamam.
Rutin videosu devam ediyor.
Telefon vaktimi de doldurdum. Şimdi Rüzgar'ın yanına gideceğim. Onunla birlikte birazcık oyun oynayacağım. Kardeşimle ilgileneceğim diyebiliriz.
Evet, çünkü yaz boyunca beraberlerdi gerçekten. O yüzden eee, gün içerisinde sürekli kardeş saatimiz oldu. Şu anda okullar açıldıktan sonra bunu bence aksatmamalıyız diye şey yaparken Rüzgar, telefon saatimiz bitti. Abla kardeş ilgilenme saati. Telefonları bırakalım, telefonları bırakalım. Bak annesinin uyumasına fırsat bulmuş hemen telefonlara.
Uyumuyordu ki.
<laughs> Evet.
Annem bana verdi.
Kardeşinle de ilgileniyor.
Bu minnak bir dakika ayağa kalkabilir mi? Kalk bakayım sen, sen bir şey.
Ne yapacaksın? Sakın sakın kaldırmaya çalışma lütfen.
Hayır.
Kaldırmaya çalışma. Hayır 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 hayır. Evet. Kardeşinle de ilgileniyorsun. Artık yavaş yavaş videomuzu bitirebiliriz.
Muharca üzüm yiyor şu an.
Bunu harca özüm yiyor.
Şöyle wow.
<laughs> Evet, bitirelim artık videomuzu.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi ben Rüzgar'la oynuyorum.
Bay bay.